Vıddık atın vıddık.
Sonlandı diyor. Bağlantı koptu diyor ben.
Evet, bağlantı koptu.
Aynen searching diyor.
Böyle vıddık atmadıkça siz olmaz bu iş.
Konuşan Tugay'dı. Artık izleyenler tanımıştır. Konuşan benim. Evet, Endo serimizde beraberiz kardeşlerim. Bu arabayı hiç sevmiyorum <laughs> ama ah ah Batu. Buradasın sandık. Aa, buradaymış zaten, pardon. <laughs> Ben eveysin sanıyorum.
<laughs>
Yok, eve gittim geldim, Nos'a gittim, o ara gol olmuş.
He. <clears throat> Ben eveysin sandım.
Saygıdeğer kardeşler ne oldu?
Ben dedim onu. Ama size tuşa basmadım. Bak orta olacak. Easy.
Helal temiz.
Geldi ve golünü attı. Hadi Batu, şimdi yine sende.
Şu an bende.
Şu an sende. Aynen tam. Tam istediğim. Bir de güzel bir sıkıştır topu orada.
<laughs> Kendime gülüyorum ya.
Hop seksin lan. Vurma işte ya.
Al o zaman.
Oo!
Helal. 3.
Defanslı uçtum. <laughs>
<laughs> İyi kurtardı adam. Sürpriz. Yemeyin o çalımı. İşte nosum olsa o golde. Şimdi nosum yok. Güzel şut. O değecek ona. Boşa çıkacak.
Ay, kale boş. Kale boş.
O zaman easy. <laughs> Vurama lan, bir şey oldu lan. Güzel vuruş diyor. Gerçekten çok güzel bir vuruş. Batu sen gidiyorsun. Lan bir sıkıştırsam topu uçacak top. Al Batu. Aa.
Yok. Panzer
Adam da tam durdu. O bozdu yani.
Helal.
Güzel.
Helal. Harika kurtarış. Helal. Ulan ben de çıktım yanlışlıkla ya. Aynı anda zıpladık.
Ha, oo.
Yok, hızlı gitmedi ya. Şimdi ben... Aa lan onlardan çık. Hep şu sarılı var ya, iki çizgi o bozuyor işleri ha. Bak. Geçsin onu. Lan.
Haydi gol oluyor.
Geçti onu. Hadi. Pardon.
Oo görmedim Batu.
Yok yok.
Ah be.
İş harika çalım oldu.
Öp.
Harikasın lan. Helal. Aa.
Gir artık ya. Allah Allah.
Bak o üçü birden topa vuramadı. <laughs> Bu golü hak etmişlerdi yani.
Aynen.
Vuramadı vuramadı, bir çalım attın tertemiz oldu. Şu iki çizgi var ya, iki çizgi, o sıkıntı.
Evet evet.
İki çizgi ne ya?
Ne bileyim, adamın adı iki çizgi.
Ha.
Bak tam zamanlamaya vuruşu gördün mü? Hiç nosum yoktu. İş güzel orta.
Aa.
Ah lan.
Önde kal. Ne oluyor? Dam dum sesler geliyor.
Ceiling dikkat.
Aa ya. Abi hep unutuyorum onu ya.
Hergele de iyi geldi adama.
Ya şunu nasıl yaptı ya?
Hatta ceiling bile yapmadı ya. Direkt dümdirekt vurdu. Yani böyle bir bekleyip süzülüp sonra topu tekrar havalandırtmadı.
Oha.
Helal. Atmamız lazım. Bir dakika hadi.
Atarız abi, atarız hadi.
<laughs>
Bak çok hata. Dip dibe oynuyorlar sürekli ya. Bir çıkartsak şu topu atacağız da. Çıkartamıyoruz şuradan topu ya.
Evet.
Bak dip dibe oynuyorlar.
Helal
Hadi.
Of helal.
be.
Hadi hadi daha var. 40 saniye. Hadi Batu sen de. Vuramadı.
Aha.
Bas bas bas. Hop kestin onu. Easy.
Ah.
Helal. Devam devam. Lan iyi vuramadım.
Ah.
Olmadı ya. Ön gelişine iyi top geldi, iyi vuramadım ya. Şöyle falsolu gitsin diye
Olsun olsun.
vurmaya çalıştım ama olmadı maalesef.
Nazar boncuğu olsun ya.
O zaman
Tüh!
size iyi.